Medikal dizi diyorlar. Medikal. Ya işte hastane dizisi abi yani hastane dizisi, hastane dizisi diyoruz biz ona. Medikal dizi ne yani? Bu New Amsterdam Doktor House'dan bile iyi bence. Doktor House'dan iyi. Yani Doktor House'u izlemiştim. Yani Gregory, Gregory House biliyorsunuz biraz bencil bir, kibirli bir tipti aslında. Sinir eden bir tipti ama normalde iyi bir insandı. Hani iyi kalpli tarafı vardı arka planda. Hastalara yardım etmek isteyen ama bencil olduğunu, kibirli olduğunu söylemek zorundayım. Bu dizide New Amsterdam'daki kahramanımız, kahraman doktorumuz ki gerçekten kahraman bir doktor, Max, Max Goodwin, devlet hastanesine, Amerika'nın ilk hastanelerinden biri olan New York'taki bir dev, devlet hastanesine, kamusal hastaneye yani, yani hastaların sigortasına bakmaksızın, parasına bakmaksızın herkesi tedavi edebilen bir hastane burası. Bu hastaneyi adam ediyor bu Max Goodwin, daha iyi hale getiriyor. Örneğin çok sayıda kalp ameliyatı yapılıyor hastanede ve kalp ameliyatı yapılmasının sebebi de fatura etmek bunu. Yani para kazanmak, ekstradan para kazanmak için herkesi kalp ameliyatına yatırıyorlar. Hani bir dönem herkese anjiyo yaptılar ya, işte onun gibi bir şey. Neyse şimdi o enteresan konular. Max Goodwin geliyor, hastanenin ilk gününde giriyor içeriye ve e, bütün ekibi topluyor, hastane çalışanlarını topluyor ve kalp bölümünün hepsini kovuyor o toplantıda. Yani böyle bir giriş var. Çok enteresan, şaşırtıcı, sürpriz bence yani ciddi bir sürpriz. Sistemi baştan aşağı değiştirebileceğini burada anlıyorsunuz. Bir şeyler yapabileceğini anlıyorsunuz. Bununla yani Amerika'daki sağlık sistemiyle savaşabileceğini bu adamın anlıyorsunuz. İlk başta böyle hastaneye gelirken işte geldi girdi, artist havalı işte bir doktor geldi yine işte yakışıklı bir adam falan. Çok iyi kalpli bir insan, çok düzgün bir insan. Tabii dizide kahramanımız öyle. Başından sonuna kadar izlenebilir mi? Ben altı bölüm falan izledim gerçi ama diziyi izlemeye başladığınız zaman şöyle bir şey oluyor. Bırakamıyorsunuz. Yani o kadar hızlı ve hareketli ki dizi. Başlıyor işte bir sürü olaylar, işte ne bileyim bir sürü vakalar. Gerçi çok vaka yok. Mesela iki üç vaka, iki vaka var bir bölümde ama onların hikayeleri falan sizi öyle sürüklüyor ki ve oradan oraya kurguda geçişler çok iyi ve çok hızlı olduğu için de mükemmel bir hareket ve aksiyon yaratıyor. Duygu geçişleri çok hızlı oluyor tabii bu arada. Buradaki kurgu geçişlerinin hızlı olmasından. Yani konudan konuya geçişlerde çok başarılı. Bu arada siz izlerken de duygu geçişleri yaşıyorsunuz. Yani bir an üzülür halindeyken bir anda işte güler hale, sevinir hale gelebiliyorsunuz. Hızlı bir böyle duygu dalgalanması yaşıyorsunuz. Bu da güzel. İzlettiriyor diziyi. O hareket de izlettiriyor. Öyle donuk şeyler yok. Durumlar yok. İşte böyle bakışmalar, makışmalar bizdeki gibi öyle o tür şeyler yok. Hikaye harika zaten. Senaryo harika. Bir kitaptan uyarlandığını duydum bu arada. Bir romandan mı artık uyarlandı bilmiyorum.
Baştan sona dediğim gibi izlenebilir, keyifli vakit geçirebilirsiniz. Şöyle ki ben işte zamanım var ve kendi derdimi unutayım da bir başka dünyalara, hikayelere dalayım, başkalarının hikayelerine dalayım derseniz de kesinlikle izlenebilecek bir dizi. Çünkü size kendinizi unutturacak, emin olun oradaki şeylerin, karakterlerin, oyuncuların neyse hikayelerine veya gelen hasta vakalar, hastaların, vakaların hikayelerine daldığınız zaman zaten kendi derdinizi falan unutursunuz. Bu bakımdan da bir anda işte kendi ortamınızdan, kendi ruh halinizden, kendi durumunuzdan ne bileyim çıkmak için de izlenebilir bence. Çok keyifli, çok eğlenceli, dediğim gibi aksiyon dolu, hareketli, hikayeler çok güzel, olayların işlenişi ve kurgu çok güzel. Bence kesinlikle izlenir, zaman ayrılır.